Bulunduğumuz nokta 7. Komando Tugay Komutanlığı'nın sorumluluk sahası olan Tel Abyad'ın güneyindeki Ümükvöyr köyündeyiz ve bu köydeki okulu Türk Silahlı Kuvvetleri onardı ve yeniden eğitimi açtı. Komandolarımız şu anda onarılan bu okulda eğitim gören 50'ye yakın çocuğa hem mont hem de ayakkabı hediye ediyor. Şu anda ekranlara geliyor. Kameraman arkadaşım Çağlar Öztürk ekranlara getiriyor. Komandolarımız şu anda Ümükvöyr İlkokulu'nda öğrencilere getirdiği montları ve ayakkabıları giydiriyor. Onlara hediye ettiği ayakkabı ve montları elleriyle giydiriyor şu anda. Bu okul aslında harabeye çevrilmiş bir durumdaydı ve içerisi tamamen komandolarımız tarafından onarıldı ve yeniden eğitime açıldı. Okulun içerisinde hem basketbol sahası hem futbol sahası var. Bunun yanı sıra yine okulun bahçesinde fidan dikimi de gerçekleştirildi. Gerçekten de burada yıllardır terör örgütü YPG, PKK'nın zulmünü yaşayan siviller ve çocuklar şu anda belki de hayatlarının en mutlu gününü yaşıyor diyebiliriz ki Türk Silahlı Kuvvetleri onardığı bütün okullarda ki öğrencilere her türlü desteği de vermeye devam ediyor. Bunun yanı sıra tabii diğer okullarda da aynı şekilde yardımlar ve destekler de devam ediyor. Gerçekten komandolarımızın çabasıyla buraya getirilen kıyafetler şu anda öğrencilere tek tek dağıtılıyor. Ekranlarda görüyor. Bakın öğrenciler şu anda kıyafetler üzerine deneniyor ve ardından da çocuklara giydiriliyor. Burada Ümükvöyr İlkokulu'nda yine burada bakın kıyafetlerini giyen hemen kız çocukları kameraman arkadaşım ekranlara getirsin. Kıyafetlerine, yeni kıyafetlerine kavuşan komandolarımızın kıyafetleri giydirdiği çocuklar bakın oldukça mutlular. Yine bu okulun içerisinde hemen dediğim gibi kameraman arkadaşım ekranlara hemen getirecek. Bakın okulun içerisine aslında harabeye çevrilmiş bir okulda içerisinde basketbol sahası yapıldı buraya. Yine 7. Komando Tugay Komutanlığı tarafından. Ve yine ayrıca bir futbol sahası var. Kameraman arkadaşım onu da ekranlara hemen getiriyor. Futbol sahasının hemen yanında ise fidan dikimi gerçekleştirilen alan var burada. Evet, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin onardığı Ümükvöyr köyündeki okulda şu anda komandolarımız öğrencilere de gerekli yardımları gerçekleştiriyor ve elleriyle dediğim gibi şu anda çocukları giydiriyorlar. 50 öğrenci var bu okulda eğitim gören. Bu 50 öğrenciye hem mont hem de bot yardımı gerçekleştiriliyor şu anda Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından.